Merhaba arkadaşlar. Bugün Milli Eğitim Bakanlığı onuncu sınıf biyoloji dersinin kazanım kavrama dördüncü testi olan mayoz ve eşeyli üreme birinci testini çözelim. Birinci sorudan başlayalım. Bir kromozom şekli verilmiş. Hangileri doğrudur demiş. Bakalım. Mayoz birin profaz evresindeki kromozomları temsil eden şekilde harflerle gösterilen yapılar için hangileri doğrudur demiş. Bakalım. Babaya ait homolog kromozom mavi olan babaya ait homolog kromozom, yeşil olan da anneye ait homolog kromozom. Şimdi arkadaşlar homolog kromozomların yan yana gelip fiziksel olarak bak bakın şurada fiziksel olarak temas etmiş değil mi? Birbirine geçici olarak bağlandığı kısım var. Buraya sinapsis diyoruz. Tamam mı? Şöyle yazalım. Sinapsis. Sinapsis. Homolog kromozomların dörtlü yapısına, yani kardeş kromatitlerin dörtlü yapısına arkadaşlar tetrat deniyor. Şunlar arkadaşlar A bir ile A iki, C bir e, kardeş kromatit, C bir ile de C iki kardeş kromatit. Tamam mı? Bakalım. A bir ve A iki kardeş kromatittir. Doğru. B sinapsisi ifade eder. Doğru. C bir ve A iki arasında crossing over gerçekleşebilir. Evet arkadaşlar, parça değişimi olabilir. Doğru. D tetrat yapısıdır. Bu da doğru arkadaşlar. Cevabımız doğruyu sorduğu için hepsi. Yani E şıkkıymış. Devam edelim. Hayvansal bir hücrede farklı zaman dilimlerinde gerçekleşen D N A miktarındaki değişim aşağıdaki grafikte verilmiştir diyor. Sadece çekirdek D N A'sı dikkate alınmış arkadaşlar. Buna göre T bir, T iki, T üç, T dört zaman aralıklarında gerçekleşen olaylar ile ilgili hangileri doğrudur demiş. Şimdi arkadaşlar D N A miktarı iki M'den dört M'e çıkmış, sonradan iki M'e inmiş. Yani iki M'den dört M'e çıkarken interfaz evresi görülmüş. Sonra da arkadaşlar mitoz olmuş değil mi? Yarıya indiğine göre mitoz olmuş. Yani D N A miktarı eşit, aynı kalmış. Devam edelim. Sonra iki M'den dört M'e çıkmış. Tekrar iki M'e inmiş. iki M'den de M'e inmiş D N A miktarı. Bu da arkadaşlar şu kısımda o zaman bize mayozu gösteriyor. Tamam mı?
Yani birinci kısım mayoz bir, ikinci kısımda mayoz iki. Devam edelim. M'den de iki M'e çıkmış D N A miktarı. O zaman burada ne oluyor arkadaşlar? Döllenme oluyor. Buraya da D diyelim. Döllenme. Bakalım. T bir aralığında hücre mitoz bölünme yapmıştır. Evet, doğru. T iki mayoz iki sırasındaki kromatit değişimine bağlı olarak gerçekleşmiştir demiş. T ikide arkadaşlar mayoz bir olacak. Mayoz iki değil. Onun için bu yanlış. T üçten önce, yani mayoz ikiden önce diyor, D N A'sı replikasyon yapmıştır. Hayır arkadaşlar, bu çok güzel bir çeldirici ve her zaman sorulabilecek bir çeldirici, tamam mı arkadaşlar? Mayoz ikide D N A replikasyon yapmaz. Yani D N A kendini eşlemiyor. Sadece baş kısımda eşliyor, tamam mı? Yani mitozun başında ve mayoz birin başında eşliyor. Tamam mı arkadaşlar? T dört zaman aralığında hücre döllenmiştir. Evet arkadaşlar, döllenme var. Cevabımız bir ve dört olacak. Yani C'ymiş. Devam edelim. Güzel bir soru arkadaşlar. Sınavlarda gelir. Mitoz bölünme ile büyüme ve çoğalma sağlanırken sadece mayoz bölünme ile verilerden hangileri sağlanır demiş. Şimdi arkadaşlar sadece mayoz dediği için gamet oluşturma var. Çoğalma olmaz arkadaşlar. Büyüme olmaz. Mitozda da var. Döllenme olmaz arkadaşlar. Cevabımız yalnız iki olacak. Devam edelim. Dördüncü soru, kromozom sayısının nesiller boyunca sabit kalması durumu verilenlerden hangi ikisinin gerçekleşmesiyle sağlanır? Şimdi arkadaşlar bir annemiz bir babamızdan biz. Şimdi iki N kromozom anneden, iki N kromozom babadan geliyor değil mi? Yani bunlar kırk altı kromozomlar. Mayoz geçiriyorlar, N'e düşüyorlar. Sonra da dölleniyorlar arkadaşlar. iki N oluyor. Zigot oluşuyor değil mi? Şimdi dikkat ederseniz kromozom sayıları sabitlendi mi? Nesiller boyunca evet. O zaman ne diyeceğiz? Bir mayozla iki de döllenmeyle olacak. Cevabımız neymiş? D'ymiş. Devam edelim.
Beşinci soru, partenogenezle çoğalma aşağıda verilen canlılardan hangisinde görülmez demiş. Arkadaşlar partenogenez döllenmemiş yumurta hücresinin mitozla gelişerek yeni bir birey oluşturması, tamam mı? Bal arılarında var, su pirelerinde var, yaprak bitlerinde var, kamçı, e, kamçı kuyruklu kertenkelede var arkadaşlar. Ama eğrelti otları arkadaşlar çoğalması sporla oluyor. Cevabımız A'ymış. Devam edelim. Altıncı soru. Mayoz hücre bölünmesi sonrasında kalıtsal çeşitliliğin sağlanmış olmasının temel nedeni seçeneklerin hangisinde belirtilmiştir? Şimdi arkadaşlar mayozda kalıtsal çeşitlilik birincisi homolog kromozomların ayrılması, ikincisi de neydi? Crossing over oluşması. Üçüncü sayarsak da mutasyon diyebiliriz arkadaşlar. Ama ikisi önemli. Temel nedeni sormuş bize. Bakalım. Bölünme öncesi D N A replikasyonun gerçekleşmesi. Hayır. Profaz birde kromozomlar arasında gen alışverişinin olması. Şimdi arkadaşlar bu bir dursun. Anafaz birde homolog kromozomların ayrılması. Bu da bir dursun. Metafaz ikide kromozomların ekvatoral düzlemine sıralanması. Hayır. Anafaz ikide kardeş kromatitlerin ayrılması. Hayır. Şimdi kalıtsal çeşitlilik ne dedik arkadaşlar? Birincisi homolog kromozomların ayrılması, ikincisi crossing over. Şimdi diyeceksiniz ki hocam ikisi de var şıklarda B ve C. Ama bize temel neden sorulmuş. Arkadaşlar profaz birde crossing, e, kromozomlar arasında crossing over yani gen alışverişi olması kesin değildir. Yani olabilir de olmayabilir de. Ancak anafaz birde homolog kromozomların ayrılması kesindir. Bu kesinlikle oluyor. Yani cevabımız C. Temel neden sorulduğu için. Tamam mı? Bu çok güzel bir soru arkadaşlar. Çeldiricisi de çok kuvvetli bir soru. Sınavlarda gelebilir. Dikkat edin. Temeli, temel neden sorulmuş. Bu da olur, olabilir. Ancak e, bu bazen olmuyor arkadaşlar. İlla ki gen alışverişi olacak diye bir şey yok. Ancak anafaz birde homolog kromozomlar kesinlikle ayrılıyor. Tamam mı? Cevabımız onun için C.
Yedinci soru. Eşeyli üreyen bir canlı türünde çoğalma süreci aşağıda ifade edildiği gibidir. Buna göre diyor hangileri doğrudur? Şimdi dişi birey iki N kromozomlu, erkek birey de iki N kromozomlu. Mayoz geçiriyor. Dişi üreme hücresi N oluyor, erkek üreme hücresi N. Sonra döllenme oluyor, iki N oluyor değil mi arkadaşlar? Dişi üreme hücresinde dişi bireyin vücut hücresinin yarısı kadar kromozom olur. Doğru. Erkek üreme hücresinin kalıtsal yapısı ile erkek bireyin kalıtsal yapısı birbirinden farklıdır. Evet arkadaşlar, doğru. Yavru birey atalarının her birine yüzde elli oranında kalıtsal benzerlik gösterir. Evet, bu da doğru. Çünkü yarısını anneden alıyor, yarısını babadan alıyor yavru. Tamam mı? Ama şunu düşünmeyin arkadaşlar. Mesela e, hocam bütün e, şekilde anneye benziyor mesela çocuk diyorlar. Bu, bunu düşünmeyeceksiniz. Kalıtsal olarak düşüneceksiniz. Tamam mı? Fiziksel olarak değil, kalıtsal olarak. Yani cevabımız bir, iki, üç. E şıkkı. Devam edelim. Sekizinci soru. Mayoz hücre bölünmesi sırasında gözlenen olayları aşağıda verilen hangi sıraya göre gerçekleşir? Tetrat oluşumu arkadaşlar. Profazda, profaz birde P bir yazayım. Homolog kromozomların ayrılması. Arkadaşlar homolog derse mayozun birinci kısmı aklınıza gelsin. Ayrılması diyor. O zaman mayozun birinin anafaz evresi. Anafaz bir. Kardeş kromatitlerin ayrılması. Mayoz olduğu için arkadaşlar bu da mitoza benziyor. Yani anafaz iki. Bize sırasını sormuş. Önce profaz bir, sonra anafaz bir, sonra da anafaz iki olacak. bir, iki, üç. Yani A şıkkıymış. Bu sıralamalar da geliyor sınavlarda arkadaşlar. Bilginiz olsun. Dokuzuncu soruda mayoz bölünme geçirmekte olan bir hücreye ait mikroskop görünümü aşağıdaki gibidir diyor. Buna göre bu hücre ve bölünme evresiyle ilgili olarak hangileri doğrudur? Şimdi arkadaşlar dikkat edersek şunlar homolog kromozomlar, tamam mı? Kutuplara çekilmiş, okları görürseniz, görüyorsanız kutuplara çekilmiş, tamam mı? Yani mayozun anafaz evresi.
Homolog kromozom olduğu için anafaz bir. Tamam mı? Bakalım. Kaç tane var arkadaşlar? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane. altı tane homolog kromozom var. Yani üç tane, üç çift olacak. Tamam mı? Bakalım. altı çift homolog kromozoma sahiptir. Yanlış. üç çift olacak. altı adet var. üç çift. Birinci mayozun anafaz evresi nedir? Doğru. Bölünme tamamlandığı üç kromozomlu gametler oluşur. Evet arkadaşlar. Bölünme tamamlandığında üç kromozomlu gametler oluşacak. Çünkü bunlar ayrılacak ya. Onun için üç kromozomlu olacak. Cevabımız D. Devam edelim. onuncu soru, mayoz hücre bölünmesinin genel özellikleriyle ilgili aşağıda verilen açıklamalardan hangisi yanlıştır demiş. Bakalım. Sadece üreme ana hücrelerinde tarafından gerçekleştirilir. Evet, doğru. B. Sadece iki N kromozomlu hücreler gerçekleştirebilir. Doğru. Mayoz arkadaşlar iki N olmasına dikkat edin. Ama mitoz olsaydı N de olurdu, üç N olurdu, iki N de olabilir. Tamam mı? Tetrat, sinapsis, crossing over olayları gözlenir. Doğru. Bölünme sonrası kromozom sayısı yarıya iner. Evet arkadaşlar. Doğru. Mayoz bir ve mayoz iki öncesinde D N A eşlenmesi gerçekleşir. Bu yanlış arkadaşlar. Evet, mayoz birde var ama D N A eşlenmesi mayoz ikide olmuyor. Devam edelim. Mayoz iki ve mitoz hücre bölünmeleri karşılaştırıldığında verilenlerden hangilerinin ortak olmadığı söylenir demiş. Olmadı. Ortak olmayanı bulacağız. Şimdi arkadaşlar mayoz bire, şey mayoz ikiye A desem, buna da B desek. Bakalım. Kromozomların ekvator düzleminde yan yana sıralanması. İkisinde de var mı? Doğru, var. Öncesinde D N A replikasyonunun gerçekleşmesi. Şimdi arkadaşlar bu mitozda var ama mayoz ikide yok. Yani A, B'de var. Kardeş kromatitlerin anafaz evresinde ayrılması. Şimdi arkadaşlar bu ikisinde de var mı? Var. Bu da var. Ortak olmayanı sorduğu için yalnız iki. B şıkkıymış.
Testin sonuna geldik arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar diliyorum.